Bak bir çay da bana gel. Boğazım kurudu. Oturup tahta kafa hala içeride.
Oturuyorlar müdürüm.
Ne konuşuyorlar?
Ben ne bilirim müdürüm, affedersin.
Demet haber var mı Şükrü Beylerden?
Yok henüz Ergün Bey.
Ha, neler olmuş neler haberimiz yok. Ne Abbas Bey? Laf dinleme oradan.
Ne lafı müdürüm, affedersin.
Bak işine. Bilge Hanım ayrılıyormuş kocasından.
Aa, kim söyledi?
Bir şey söylemiyorlar ama kesin. Kavga etmişler. Belliydi böyle olacak kızım. Adam paralar döktü. Stüdyolar açtı.
Ee, Bilge boşanıyor muymuş Osman'dan?
Yok canım. Biraz tatsızlık olmuş ama...
Ha, öyle bir şey duydum da yazık. Niye böyle geçimsiz oluyor şimdiki gençler yahu?
Seviyorlar aslında birbirlerini canım.
Sevgi yetmez azizim. Saygı olacak karşılıklı.
Öyle tabii.
Bak bize. Ara sıra sürtüştüğümüz konular olur ama Allah için. Nimet de ben de birbirimizi kıracak hiçbir şey yapmayız.
Ee, eski kuşaklar başka. Ee, nasıl? Memnun mu Nimet Hanım tenisten?
Çok. Sporun kötüsü olur mu Şevketçiğim? Keşke biz de yapabilsek.
Mine de öyle diyor.
Yapalım azizim, ben hazırım. İş dünyası artık golfte, teniste buluşuyor.
Hmm.
Vah vah ya. Öyle bir şey varsa üzülürüm. Şükrüler de perişan olacak.
Vallahi biz öyle bir şey duymadık. Olsa önce biz duyarız. Gel.
Efendim Şükrü Bey geldiler.
Oo, iyi insan lafının üstüne gelirmiş, gözün aydın Şükrücüğüm.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, kavuştun kızına ha? Gel.
Kavuştum abi ya. <laughs>
Ne yaptın Hazan? Ağlamıştır görünce.
Ağladı biraz tabii.
Annem beş kere telefon etti. Geldi mi gelmedi mi diye. Bir arada ver şu müjdeyi istersen.
Ararım abi şimdi.
E, bir, bir tatsızlık yok inşallah Şükrücüğüm.
Ne gibi Raşit Bey?
Bir şeyler duyduk da Osman'la kavga mı etmişler?
Yok canım, kim söylüyor?
O aman, biz onların mutluluğunu isteriz Şükrücüğüm.
Tabii tabii.
Hadi sen şunu ara çabuk.
Ararım abi.
Gördüm Şükrü Bey yüzünü. Gülüyor ama kan ağlıyor adamın içi. Kolay mı babalık?
Yazıyorsunuz yine Ergün Bey.
Yazıyorum ha. Ne yazıyorum acaba?
Adam gayet neşeli canım.
Heh, neşeli. Sen bir de ona sor. Dikkat edin kızım, görün bunları. Yarın öbür gün evleneceksiniz. Öyle hevese kapılıp. Güvenilmez şimdiki erkeklere. İşte böyle yarı yolda bırakıverirler.
Destur müdürüm, affedersin.
Geç hadi geç. Dikkat et köpüğü kaçmasın.
Ediyorum müdürüm, affedersin.
Hah gidin. Şükrü Bey kahveniz geldi efendim.
İyi günler.
Evet, kime baktınız?
Demet'e şunu verecektim.
Hoş geldin Bülent.
Hoş bulduk.
Yabancı değil Ergün Bey, arkadaşım. Otursana.
Yok, oturmayayım.
Otur iki dakika canım.
Otursun da burası bir iş yeri. Mesai saatlerinde.
Çay içer misin?
İçerim.
Abbas efendi bize iki çay lütfen.
Baş üstüne bacım. Babam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oh, öğrenci kantinde döndük.
Ne var Ergün Bey? Arkadaşımızı şurada iki dakika oturtamayacak mıyız artık?
Oturtamayacak mı affedersin?